2 hafta önce Poyrazlar'da böyle uzaklarda 2-3 tane karavan gördük. Kızıma dedim ki hadi gel gidelim bakalım kimler var orada. Tabii kardeşlerimiz, dostlarımız Soner Bey'le karşılaştık. Sohbet ettik. Mangallarına ortak olduk, sohbet ettik. Güzel bir gün geçirdik. Sonra da işte sezon açılışı yapacağız dediler. Sonra sohbetlerimizden Maden Deresi'ni çıkardık ortaya. Ve derken telefon muhaberatımız başladı. İşte üzerimize düşenleri yaptık hep beraber ve bugün karavancı dostlarımız Maden Deresi'nde toplandılar. Kiminle röportaj yaptıysak ki yapacağız daha, iyi ki gelmişiz, yeryüzü cennetine gelmişiz. Daha içeriye girerlerken kır çiçeklerinin kokularıyla karşılaşıyorlar. Muhteşem bir ortam, harika bir ortam değil mi sevgili Soner kardeşim?
Evet, Şaban Bey, çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Gerçekten 2 hafta önce
İyi ki karşılaşmışız değil mi?
Poyraz'larda karşılaşmışız.
<laughs>
Çok güzel bir gündü. O gün de çok güzeldi.
Evet, röportajımız da güzeldi değil mi?
Güzeldi, çok güzeldi.
Bayağı gülüştük, evet.
Evet.
<laughs> Evet.
İyi ki aklımıza siz soktunuz Maden Deresi'ni ve önceden de geldiniz, baktınız.
Evet.
Öncelikle size çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Hemen bir organizasyonu yaptık ve dostlarla buraya geldik. Hakikaten dediğiniz gibi doğa harikası bir yer.
Kesinlikle.
Ben öncelikle bu tesisin işletmesi sorumlusu Soner Bey'e çok teşekkür ediyorum.
Evet, adaşınıza.
Adaşıma <laughs> sağ olsun.
Evet, evet. Evet.
O da çok ilgilendi. Buraya geldik. Dostlarla konuşuyorum.
Evet.
Hakikaten hepsi memnun.
Kesinlikle. Memnun olunmayacak bir yer değil.
Evet. Hatta diyorum ki yağmur yağacak, olsun yağsın diyorlar.
Vallahi biz karın altında bile <laughs> neler yaptık, ne sucuklar pişirdik değil mi?
<laughs> Karın altında bile neler yaptık. Evet, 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 evet.
Ben <laughs> tabii sevgili izleyiciler, sizler bilmezsiniz. Benim karavanım yok ama ben karavancıların Sakarya temsilcisiyim. <laughs> Yani <laughs> ve çok da sevildiğimi de biliyorum karavancı dostlarım.
Evet.
Çoğunu tanıyorum. Burada iki tane karavanla, karavan sahibiyle yeni tanıştık. Diğerleriyle hep tanıştığımız arkadaşlarımız içinde bir abimiz de var. Biraz sonra zaten onunla da röportaj yapacağız. O karavancıların en büyüğü. <laughs> Evet. Şimdi bu güzel yerin işletmecisi olan arkadaşımızı da tanıyalım. Merhaba efendim.
İsmim Soner Kazancı. Maden Deresi'nin işletme müdürüyüm. 2 senedir burada görev yapıyorum. Tesisimiz yaklaşık 100 dönüm arazi üzerine kurulmuş. İçinde alabalık restorantı, ahşap bungalov evleri, açık piknik mesire alanları, gördüğünüz işte futbol sahası, tünellerimiz, mağaralarımız, deremiz,
Muhteşem deremiz, ileride şelalemiz. Yok yok değil mi efendim?
şelalemiz yok yok, hiçbir şey yok.
Balık da var mı derede?
Olmaz mı? Var.
Oltayı atarsak yakalayabiliyor muyuz?
Yakalarsınız.
Tamam, onu da deneyeceğiz. Bakalım ne çıkacak. Soner Bey, Daha önce bu kadar karavancı gelmiştir muhtemelen ama bu kadarı var mıydı?
Buyurun. Karavancı geldi ama bu kadar çok karavancı gelmedi tabii.
Evet. Ne düşünüyorsunuz bu kadar karavancıyı bir arada gördükten sonra?
Vallahi bu kadar karavancıyı bir arada görmek bize mutluluk veriyor tabii. İnşallah bundan sonra yine Soner Bey de öncü olacak bize.
İnşallah.
Bunun devamını getireceğiz.
Kesinlikle. Bir de ben <clears throat> yarısından röportaj yaptım. Geri kalanını da yapacağım.
Hı hı.
Son derece memnunlar. Ve yani zaten burası beğenilmeyecek bir yer değil.
Evet, biz de ilk.
Sakarya'nın en güzel yerlerinden biri olduğunu biliyoruz. Ve gelmeyenlerin pişman olduğunu da biliyoruz sevgili izleyiciler. Çok şey kaçırdıklarını düşünüyoruz. Öyle değil mi Soner'cim?
<laughs> Kesinlikle, kesinlikle.
Ama bir dahaki sene yine sezon açılışında.
İnşallah sezon açılışında.
Ama evet.
Daha gelecek karavancı dostlarımız var.
Biliyorum, biliyorum.
Yoldalar. Bursa'dan gelecekler var.
Biliyorum, biliyorum.
Trakya'dan gelecekler var.
Evet.
Onları da bekliyoruz.
Evet.
Çok güzel bir yer.
Evet.
Cennetteyiz.
Biz de Taraklı 4. Karavancılar Festivali'nde buluşmak üzere diyoruz sevgili izleyicilerimize.
Oo, evet, o festivali bekliyoruz. <laughs> Bekliyoruz. Evet.
Teşekkürler, sağ olun, sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.